Yeni bir günden herkese selamlar, herkese saygılar. Bu videomuzda kendi golfümüze alıyoruz. Kendi golfüme ne yaptım derseniz, uzun zamandır zaten kapalı garajda duruyor. Kullanmaya vaktimiz yok. Jant lastik olayını büyütmem gerekiyordu. Artık tutunma yoktu arabada. Mesela iki yüzde giderken arabanın gaza daha fazla bastığınızda kafası kaymaya başlıyordu. Tutunma çünkü hiçbir şekilde yoktu. E, yüksek hızlarda virajlara gelirken mesela gaza korkuyordunuz basmaya. Niye? Gaza bastığınızda araba hep kafa kaymaya başlıyor. Çünkü tutunma hiç olmadığı için o anda. Ben de pek kullanmıyordum da zaten arabayı. Ondan sonra jant lastik arayışına girdim. Aradık ettik. Çok jant beğenen bir insan da değilim. Üzerindeki jantları bile çok arayıp da almıştım zamanında. Şimdikini bile gerçekten çok aradık. Bir de yine böyle hani orijinal bir jant olsun, sağlam lastik olsun vesaire olsun diye yüzlerce janta baktık. Yani gerçekten çok kafa patlattım. Arkadaşlarıma da sordum, ettim hani nasıl yaparız, nasıl ederiz, yani bu jant olur mu, şu jant nasıl durur Golf birde. Bir de jantı da büyüteceğiz ve Golf birde bu kadar büyük jant nasıl olur, nasıl eder diye hep araştır et, araştır et vesaire. Sonra dedim Serhat'ım battı balık yan gider dedim. Yapıştır gelsin dedim işte. Sonra istediğim bir jant vardı. Zor buldum. Bu da bildiğim kadarıyla nadir araçlarda çıkıyor. Yani nadir modellerinde. Şöyle göstereyim ilk önce. Üzerindeki orijinal jantları. Şimdi ona göre çevireceğim. Arabadan üzerindekini görmem taktım çünkü. Gördüğünüz gibi üzerinde H R E marka jant var. on altı inç bu. Nankang lastikler var. yüz altmış beş kırk beş on altı. Bakın jant o kadar hafif ki bakın. Bak hop. Çok rahat kaldırıyorsunuz. Yani jant lastik çok hafif. Tek elimle jant lastiği çok rahat yani kaldırsınız. İlla çok güçlü olmanıza gerek yok. Yani kırk kilo bir insan bile bunu çok rahat pıt pıt tek eliyle kaldırabilir yani. Bunları ben kullandım yıllar önce. Çok hafif bir jant. Tabii ben komple yürüyen geçirdiğim için bu dörde yüzdü. Ben Poro'ya dört delik delmiştim. O şekilde takmıştık ve bir ufacık da yürüyenin şeyini tıraşlamıştım. Hani bu kadar frenler falan girsin diye. Arka tarafları zaten direkt dörde yüzdü. Ben arka tarafları Golf iki G T on altı Valve'in fren sistemlerini falan aldığım için onlar dörde yüzdü. O bakımdan sorun yoktu. Spacer takıyordunuz. Yani şu an jantı biraz dışarı çıkarmanız gerekiyor. Çok içte kalıyordu. Bunu yapıp bu şekilde kullanıyordum. Arabayı çok basamıyordum. Niye basamıyordum? Motor çok uzun olduğu için, yani yükseklik olarak uzun olduğu için blok ve kapak vesaire şeyleri, karteri, arabanın motoru çok aşağıda. Yani ben kulaklarını bile yukarı doğru yapmama rağmen arabanın karteri çok aşağıda. Şöyle söyleyeyim, karlığı sürttüğünüz anda karteri patlatırsınız. Öyle söyleyeyim bak. Karteri Patlatmanız için karlı sürtmeniz lazım. Yollarda şöyle tırpanlı, dikenli diyorlar ya işte, e, ters yönden girmemeniz için setler. Oradan geçerken çapraz geçerseniz arabayla, benimkiyle yani, kartere o şeyler sürtüyor vıjt diye. E böyle olunca çamurluk lastik arasına beş parmağım neredeyse giriyordu. Arabayı bassam gerekiyor. E basamam, kartere vururuz. Bu şekilde de olmuyordu. Eskiden kullandığımda çok güzeldi. Basıyordum. Zaten air'liydi. Air yapmıştım ben zamanında. Kaç sene önce, iki bin on üç gibi düşünün. Bu şekilde kullanıyordum. Sorun yoktu. Ölçüde hani hava basıncı tutunca konfor var. Uzun yola gidiyorum. Ben sonuçta bu arabayı şehir içi pek kullanmam. Uzun yolda kullanıyorum. Uzun yolda köy yolları, dağ yollarına gittiğimizde ne oluyordu? Vurmasını lastiği şişiriyorduk illaki. E şişirince ne oluyordu? Aşırı derece sert oluyordu. Aradığım jantları buldum. Hadi onu göstereyim size. Ondan sonra atayım. Şöyle göstereyim. Bakın bu on altı, bu on yedi. Bunlar Audi'nin A altının jantları, Speedline diye geçiyor. Ee, çok az gördüm ben bunu gerçekten. Ee, bu, ve başka yeni Audi'leri vesaire hepsine de bakayım dedim. Araba köşeli bir hat olduğu için bizim bu golfler şeyleri çok güzel durmayacak yenilere. Bu jantların güzel duracağını düşündüm. Tabi böyle lastik yoktu. Böyle kışlık lastiklerle falan geldi. Kalın. Onlar tabi arabaya takamadık. Lastik olarak da Nankang'ı buldum. O da buradan Abbas abiye ve Limitota lastik diyeyim. E, oraya etiketleriz şeylerini. Instagram'dan da takip edersiniz. Onlara çok teşekkürler. Nankang yüz doksan beş kırk on yedi sıfır üretim lastiklerine benim için hemen Serhat'cığım sana ayırıyorum gel dedi. Takalım dedi. Sağ olsunlar, var olsunlar kendileri. E, hemen taktık. on numara beş yıldız oldu. Tam istediğim gibi oldu. Artık lastik düz çıkıyor. En azından konfor var. Taban genişledi. on yediye geçtik. beş bijon. Ve bu yürüyenler, benim öndeki yürüyenler direkt altak. Direkt altak yani ön taraf. Arkaya da spacer yaptırdık. İşte dördü yüzü beşi yüz on iki. Onlara taktığımızda direkt çok güzel olacak. İsterseniz gösterebilirim. Canını yediğim. Şu an lifte araba. İndirince göreceksiniz. Çok güzel duruyor. Gerçekten oturması vesairesi. Şu an gördüğünüz gibi on yedi takılı. Spacer'ın şeyine kadar. Şu taraflardan şöyle baktığınızda jantın duruşu muruşu hepsi. Bakın tam olması gerektiği gibi bunlar. Bu da aynı şey. Lifte şu an yüksek duruyor. Daha da aşağı düşüyor. Çok az bir şeyde. Yani bir parmak daha aşağı düşüyor. Arası kapanmış oldu. beş bijona geçtik. En önemlisi eskiden metrik on iki idi bijonlar. Şu an metrik on dört. İnç büyüdüğü için karterimiz yükseldi. En çok buna sevindim. Karter yükseldi. Artık daha rahat kullanabileceğiz. Taşlardan, topraktan korkmayacağız. Çapraz geçebiliriz. Diğerinin arasında yarım kilo fark var. Elimle şey yaptım. Sonuçta o kadar ince vesairesi var. Daha araba da bu arada tozlandı.
Aylardır kullanmıyoruz. Kenarda duruyor kapalı garajda. Çok güzel durdu bana sorarsanız. Arabada zaten dümdüz boru vardı, egzoz sistemi, son susturucu vardı. Onları hepsini flash, flanşlı yapmıştım zaten ben, bütün hepsini üç parça şeklinde. Son susturucu da iptal edeceğiz. Yani free flow bir egzoz sistemi olacak. Göreceğiz. Zaten diyeceksiniz işte bu çok var eder vesaire. Dizelde kaç tane daha P D ile de uğraştım. Hiçbirinde ses mes yok. Öyle şey gibi düşünmeyin. Devasa bağıran çatapata giden bir yer değil. Çok güzel bir rölante çalışırken bir spool sesi duyacağız turbonun böyle vıjjj diye. Gazlar zaten gazlarken yolda giderken öyle ses mes olmuyor bunlarda. Çünkü ona göre egzoz sistemi yapıyoruz. Hadi neyse. Ha, bu arada e, bir kesici mesicisi yapalım. Ayarlayalım edelim. Kaç kişinin arabasını ayarlıyoruz ediyoruz ediyoruz. Kendi arabamız şey olmadı. Hazır başlamışken bunu da yapalım. Çünkü hemen bunu bugün bitirip tekrar kapalı garaja koymamız gerekiyor. Ki hemen yeni projelere devam ediyor. Proje çok. Projeler çok bizde. Allah'a şükür. Siz abone oluyorsunuz zaten. Bol bol proje izleyeceğiz. Çanlara manlara her şeye tıklıyorsunuz. Instagram'dan zaten görüyorsunuz ne arabalar gelecek, ne edecek vesairesine. Kendinize en önemlisi çok iyi bakıyorsunuz. Sağlıklı olmaya çalışıyorsunuz. Gerisi gelir. Hadi görüşürüz.
Seyirciler eşliğinde işlemler bitti.
Biraz şey olsun.
Kapakla nasıl gözüküyor? Güzel gözüküyor mu? Bir de şöyle uzaktan çekeyim. Hadi bakalım puan verin. on üzerinden kaç? Bu jantlar bu araca yakıştı mı? Egzoz nasıl oldu? Dışarıdan dur bakayım.
Egzozu yaptık. Ses için burada dinlerken çok yankılanıyor ya.
Aynen, şu an çok saat geç.
Burada çok burada kardeşlerim ses vardı.
Şu anda çalıştırmayalım. Komşularımız çok yaşlı. Egzoz eskisi gibi duruyor.
Bu jantlara istediğimiz bir jant vardı. Aynı bu jant satılmıştı. Sonra aradık kaç hafta boyunca bulamadık. Sonra Uğur Konya'dan buldu. Ve o hep sonuçta gezdi etti etrafı hep böyle pusmuş bir şekilde araştırdı etti. Jantı buldum dedi. Dedim sar. Sar gelsin dedim. Şansa sardı geldi. Salatalık malatalık da gelmedi. Yani bir açtık.
Aynen, jant geldi.
Aynen jant geldi. Jantı açtık.
Ama jantlar çok temiz duruyor Serhat. Niye temiz duruyor?
Bilmiyorum, Uğur buldu yani.
Yok oğlum, onu demiyorum. Kir anlamında temiz duruyor.
<laughs> Ay aslında jantlar biraz tozlu geldi.
Bugün anam ağladı. sekiz tane jant yıkadım.
Aynen. <laughs> Araya araya sildi.
Temizledim. Sıfır gibi yaptım fabrikasyon. Ama hiç kimse gelip de çekmedi bu adamı ya.
Abi çok sıcak.
Oğlum kuyu suyuyla kafamı yıkadım ya. O kadar sıcaktı.
Aynen.
Ama olsun be. Garibanın yüzü gülür mü?
Tertemiz ettin abi. Ee, mis gibi oldu. İnşallah sağ koltuğa oturunca da güle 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 konuşuyoruz. <laughs> Araba bir yıkayalım, toz içinde şu an. Tozlarını yapalım. Edelim, çok yorulduk. Gerçekten baksana her yer demir kokuyor. Demir yani şu an sümkürsem simsiyah çıkar.
Bu demir tozlarını siz de beğendiyseniz hemen kanalımıza abone olabilirsiniz.
Zaten anlaşılıyor. <laughs>
Bana baksana. Gözüküyor mu?
Sen, sen şu an dur.
Baksana, deniz kızı gibi oldu.
Gözüküyor dışında, arkana bir dön, arkana dön.
Ne arka?
Arkada, <laughs> arkada felaket beyaz.
Ciddi misin?
Arka sanki alçı yapmış gibisin.
<laughs>
<laughs> Zaten bunları makasla keserek alacağız. <laughs> Yoksa ameliyatla.
Bu, bu kadar yakışıklı erkeğin arasında <laughs> çıkar. Videonun devamında mı görüşürüz?
Kendinize iyi bakın.
Nerede görüşürüz?
Tabii. Fatih gibi değil mi? Kateramda diyor ya.
<laughs>
Serhat diyor ne yapıyorsunuz? İşte abone oluruz falan filan. Fatih abi iyi geceler diliyorum.
Herkese iyi geceler.
<laughs> Abi çok yoruldum. İyi geceler dilerim.
Evet.
Artık eve gidelim.
O zaman videonun kalanına geçelim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Tek bezle arabayı siliyor.
Var ya birebir aynı ya. Oğlum ben bu araba yıkama işini böyle hayal etmemiştim ya.
O nerede hacı?
Serhat kaç aydır yıkamadın arabayı?
beş ay var rahatından. Ben pek araba yıkayan bir insan değilim ya. Tabiatane yıkasın.
Şu bir egzozu gündüz gözüyle göstereyim ben mi? Hadi bakalım nasıl duruyor bunu da söyleyin. Bunu yıkadıktan sonra nereye gidiyoruz?
Abi bir orman çekimi yapalım istersen. Arabayı belki çok yakından görüyorsunuz ya, jantları mantları. Çok uzaktan görmek isterseniz.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Sonunda gölgelik yer bulduk.
Aynen.
Ee, birkaç drone çekimi yaptık ama ağaçlar falan da vardı. Herkes merak ediyor, herkes yorum yazıyor. İşte golfü çekin, golfü çekin diye. yedi ay sonra imkanımız oldu.
Aynen.
Ben toparladım. Çoğu kişinin işte Instagram'dan ve YouTube'dan sorduğu sorular.
Tamam.
Birincisi, bu arabayı kaç sene önce aldın?
Abi yaklaşık on iki sene oldu. Belki daha fazla, bilmiyorum. on seneden sonrası zaten saymıyoruz.
Peki aracın kaçıncı sahibisin?
Aracın ben bildiğim kadarıyla üçüncü sahibiyim. Avusturya konsolosluktan çıktı bu araba. Gördüğün gibi T R S plakalarına kadar var üstünde. Saman koltukta mesela başlıkları dahil yok koltuklarda. bir altı dizeldi arabamız. Yıllar yıllar öncesinde.
Hani senin söylediğin gitmeyen arabayı iyi bilirim dediğin motor mu?
Aynen. Aynen abi. dört ileriydi araba. Türkiye'nin sol tarafını gezdik. üç üniversiteyi ben bitirdi, bitirirken hep benimle beraberdi. Bayağı gezdik her yerine. Yani yaklaşık bir kırk beş bin kilometre. Öyle olunca da anladık zaten gitmeyen araba nasıl bir şey olduğunu uzun yollarda vesaire.
Ve artık dedin giden bir arabam olsun. İlk önce ne yaptın?
Abi her zaman herkes şey yapıyordu. bir dokuz koyayım kara düzen. Biraz turbosunu falan büyüteyim bilmem ne öyle gideyim ama hep kara düzen. Yani üstler basınç gelmeye çalışır ama tork olmaz, altta tork olmaya çalışır, basınç olmaz vesaire vesaire. Kara düzen yapmak istemedim. Sonuçta birçok kişi onu yapıyor. yirmi birinci yüzyıla geldik. Bir elektronik olsun dedim. beş sene boyunca parça topladım işte.
Topladıktan sonra mı başladın projeye?
Aynen. Ta ki aldığım parça ikinci kez aldığımı görünce dedim ki ben başlıyorum. Ben e, dükkanı kendi arabamı yapasım diye Açtık. Kendi arabamı ta kaç tane arabadan sonra anca aldım.
Peki bu nankörlük değil mi Serhat? Yani sen kendi araban için dükkan açıyorsun.
Aynen.
Başka arabaları yapıyorsun. Evin yanında kendi arabanı koyacak garajında yer yok.
Aynen. Aynen öyle abi. Tam iki senedir swap bir şekilde bir fiil kullanıyoruz arabayı. Uzun yollara gidiyoruz, tatillere gidiyoruz vesaire gidiyoruz. Gündelik olarak da kullandığım zamanlar oluyor. Mutluyuz, torkluyuz, huzurluyuz, basınçlıyız, ekonomiyiz. Eskiye göre çok daha fazla. Eskiden mesela dokuz yüz dokuz yüz elli kilometre giderken bir depoyla kırk beş litre, kırk artı beşte. Şu an hani bin iki yüz falan gidiyor. altı ilerine ve bu motorun verdiği hazla gaza basmıyorsunuz. Babam kullansa net gider zaten o da hani ben aynen.
<laughs> Babam kesin gider.
Yani ben kullanıcı bin yüzü net geçiyoruz yani bir depoyla. Diyeceksin aynı aynı depo, aynı yakıt alıyoruz, aynı şey ama çok fark etti.
Ne kadar tuttuğuyla ilgili bir şey e, hani net bir rakam söylemek şu anda imkansız çünkü yıllar içerisinde biriktirdiğin şey.
Çok tuttu abi.
Ama şöyle sorayım sana, bunu harcadığın parayla ne yapabilirdin? Dur.
Araba fiyatları iki üç senede patladı ya abi.
Evet.
O patlamadan önce sıfır Golf alıyordum. Diyeceksiniz ne alaka, nesi var? Ee, beni tanıyanlar bilir zaten harcadığım şeyleri en ufak incik boncuğuna kadar neler aldığım her şeyini, her şeyi sıfır alırım ederim.
Bir de bunun içerisinde sonuçta işçilik yok.
Aynen düşün, işçilik yok.
Kendini işçilikte yazmazsın.
Ama bak aynı motoru Golf ikiye koyunca diyeceksin bu para niye bu kadar az tutuyor? İşte çok fark.
E tabii.
Golf bir çok pahalıdır her konuda.
O zaman bir kaputu açalım Serhat.
Açayım abi. Kaç aydır açmadığımız nereden belli kaputu? Tozlu.
Şimdi bize tane tane anlat. Mesela motoru koydun, sadece motoru koymak yetmiyor.
Yok abi, kulaklarına kadar baştan yaptım her şeyini. Direkt takamazsınız. Zaten kasnaklarına kadar görüyorsunuz milimetrik sığıyor.
Aynı motoru koymak isteyenler için bu kulakları sen yaptın da yapıp geçtin mi? Yoksa sende kaydı kuydu var mı? Hani isteyen sana ulaşıp da kulakları bulabilir mi?
Aynısını yapacağını zannetmiyorum insanlarımızın. altı ileri vites mesela ben taktım. Hiç bir daha görmedim hani mesela altı ileri vitesi. Ve çok büyük. Kimse de bu ev çok maliyetli. E onu kimse niye taksın? Niye etsin?
Yani çok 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 hala aynı şeyi yapmak isteyen varsa gelsin ama gerekmez demek ki.
Ha. Aynen. Diyorum bak kaç sene oldu bir kişi isteyen olmadı. Hani öyle söyleyeyim. Olacağını da zannetmiyorum. Çünkü abi diyorum ya en ufak şey maliyet. En ufak şey. Yani bir de hep yurt dışına bağımlı kaldın. Hep yurt dışına aldın, ettin, incik boncuk şeyler.
Başka neler yaptın?
Abi aracımız P D yüz otuz. E, komple Leon Cupra'nın yürüyenli var. altı ileri sıfır iki M şanzımanı. Sonrasında zaten gördüğün gibi intercooler'umuz var. sekiz, sekiz litre işte intercooler'ı. Özel custom radyatör yaptık mecbur. Çünkü borular terse kalıyordu. Her şey custom yapıldı. Su sistemi vesairesi. Sonra yakıt sistemi olsun. Arabanın egzoz sistemi, borulamaları vesairesi her şeyi söylüyorum. Arabanın pedal sistemine kadar değiştiriyorsun. En önemlisi fren. Komple fren. Önler üç yüz otuz milim, arkalar Golf iki G T'ye çevirdik işte. Ee, ana merkezini, Westinghouse'unu, ondan sonra bütün borularını, her şeyine kadar sıfırladım. Her şeyin sonuçta kırk yaşında bir araba. Küçücük o altı milim hortum. İçi zaten üç milim dört milim ne geliyor? İlla ki tortulu oluşmaya başlamıştır. Sonuçta can taşıyoruz abi, altından rüzgar geçiyor. En ufak bir frende bir şey olmasın. Tork fazla olunca fren gerçekten Lazım da. Elektronik anlamda zaten söylemiyorum neler yapıldığını. Yürüyen aksamına kadar neler neler uğraştık her şeyle. İlk göz ağrım bu arada bu araba benim. İlk göz ağrım olduğu için bu kadar uğraştım. Çünkü bu tutku olduğu için böyle harcıyorsun. Bak bu kadar harcadım, kaça satacaksın? Hani onları zaten söylemiyorum.
Tabii.
Bu bir zevk yani. Herkesin bir zevki var. Biliyorum Golf bir kullanmayınca araba kapalıdayken satasın gelir. Ya boşver ne yapacağım araba. Ama bir kullanınca arabayı ben bunu nasıl satarım dersin. Öyle bir şey.
Değil mi?
Golf bir öyledir.
Tabii.
Şu traktörü bir geç. Saman götürüyorlar kardeşlerim.
E güneş gidiyor amına koyayım.
Kardeşlerim, yiğitlerim. Oo, adam kaçakçılığı.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Üste bak üste. Uzun zamandır jant lastik, jant lastik, jant lastik arıyordum. Zaten bunları çektim. Sen eklemişsindir zaten abi. Kullandık şimdi son bir saatte. İnanılmaz fark etti. İnanılmaz fark etti. Konfor çok arttı. Tabii yeni bir arabanın bir konforunu, bir üst düzey bir arabanın konforunu beklemiyorsun ama eskiye göre inanılmaz fark etti konforu. Normal bir araba gibi kullanıyorum. Çukurlardan korkmuyorum. Karter sürtecek mi diye bir şey yok. Araba zaten bak bayağı yüksek kaldı. Hani millet diyecek bu araba çok güzel, çok büyük jantlar. Ben bunu zaten zor bekledim. Bunu istiyordum şeyler. Çünkü arabanın freni çok iyi olması gerekiyorken küçük jant takamazsınız.
Tabii.
E yani diyorum ya, gülü seven dikene katlanır. Ben gülü seviyorum. Dikene yüksekliği. Yüksek yüksek derken şöyle çamurluk lastik arası değil ha. Araba artık yüksek. E, tutunma çok arttı. Çok arttı tutunma. Abi direksiyon bile yumuşadı. Bak taban genişledi halde direksiyon bile nedense yumuşadı. Park ederken illaki ufak bir sertleşme vardı. Şu an o da yok. Arkaya spacer koyduk. Spacer'ları M G T Spacer'dan aldım. Onlar da teşekkürler. Direkt altak oldu. İçini dışını bile bile ellemedim. Tamamen standart gözüksün diye istedim. Şimdi en önemli bölüme geleceğiz. Bu araba her şeyi bana öğreten araba. Bu arabayı dedim ya on yedi yaşında almıştım. Daha o zaman sanayide nerede ne, ne olduğunu bilmiyorduk. Çok yıprandı. Çok yıprattılar. Hem ayranımız döküldü hem tatsız olaylar yaşandı. Gerçekten çok usta demeyeyim ya. Çok kasaplara gittik. Neler neler gördük. Ve benim gibi insanların böyle insanlarla karşılaşmaması için işte diyorum bu bizi usta etti bu araba. Allah insana düzgün insanla karşılaştırsın. Bunu unutmayın. Kötü ustayla karşılaşırsanız sizi usta eder. Ben belki bugün başka mesleği yapıyor olabilirdim. Diyorsunuz ya işte tesisatları çok güzel yapıyorsun vesairesi çok güzel yapıyorsun, incik boncuk. İşte o kötü ustalarla karşılaştığım için bunlar oldu. Hep kendim uğraştım, kendim ettim, kendim yaptım. Kendim daha iyi yerlere nasıl getiririm diye yapa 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 ve de de araştıra araştıra buralara kadar geldik. Onlarla karşılaşmış olmasaydım belki bambaşka bir sektörde olurduk, bambaşka yerlerde olurduk abi. Diyeceklerim bu kadar.
Bazen genç arkadaşlar yorum yazıyorlar. Abi nasıl öğrenebiliriz? Aynı şeyleri nasıl yapabiliriz diye. Bakın Serhat'ın son söyledikleri ne kadar anlamlı. Sizin kötü insanlarla karşılaşmanıza gerek yok. Sadece Serhat gibi azmederseniz hatta daha da iyisini yapabilirsiniz. Senden o zaman şeyin sözünü alayım. Yani en yakın zamanda bu arabayla bir uzun yola gidelim Serhat.
Tamam. Abi her zaman gideriz de zaman olmuyor. Vakit bulunca.
Ben, ben ayarlayacağım sana o zamanı ve e, bir uzun yol yapalım.
Tamam. Bize desteğiniz için herkese teşekkürler gerçekten. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. En önemlisi sağlığınıza çok iyi dikkat ediyorsunuz. Geri kalan zaten izlenir. Sağlık olduktan sonra her şey yapılır. Her iş biter. Her videolar izlenir. Abone oluyorsunuz zaten. Çana vesaire şeye tıklıyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.
I Was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass.